Eniştem götürsün bizi arabayla.
Ama daha kahvaltısını bitirmedi. Belki yetişir size yolda. Hayırdır inşallah. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Sen gelmiyor musun?
Ben bugün işe geç gideceğim.
Ha. Tamam o zaman. Tamam.
Hadi güle güle. Babanın elini tut. Ne oldu? Dün gece senin bahçede gizli gizli telefonda konuştuğunu gördüm. Ne gizlisi be? Beyhan Hanım'la konuşuyordum. Yalan söyleme. Bir adamla konuştuğunu duydum. Ne duydun be sen? Ne duydun? Sevgilinle konuşuyordun. Bak nasıl iftira atıyor ya! Allah cezanı seni! Sen aşağılık bir yalancısın. Yalan söyledin bunca yıldır abime de bana da. Manyak! Gitme! Senin başının altından çıkıyor bunlar değil mi?
Ben hiçbir şey söylemedim, ağzımı bile açmadım. Kendi kulaklarıyla duymuş.
Nereden duymuş? Ha? Ne duydunuz be? Kimseyle konuşmadım ben. Hiçbir şey konuşmadım. İftira atıyorsunuz. Günahtır be, günah! Artık yalan söyleme. Murat'ın abimin çocuğu olmadığını senin ağzından duydum ben. Abi? Abicim.
Unutmuşum ben. Beslenme çantasını unutmuşum.
Abi çok özür dilerim.
Unutmuşum.
Rahmi.
Murat üşüyecek.
Rahmi gel, sana her şeyi anlatacağım. Vakti geldi madem. Gel.
Baba!
Mısın?
Hı hı.
Otur abi.
Ne olmuş ki? Ne olmuş?
Sen de gel Meryem Hanım, gel. Bir avazda herkes duysun. Ben de kurtulayım bu koca yükümden. Bir adamı sevdim. Çok sevdim ama. O da aynı şekilde beni seviyordu. Öyle söylüyordu. Evleneceğimden emin olmasam ona teslim olur muydum zannediyorsun?
Ağlama.
Hamile olduğumu öğrenince söyledim ona. Bir an önce evlenelim, nikah kıyalım diye. Küçücük yer, annem etlerimi paralar. Bütün arkadaşlarım teli duayla, hepsi evlenmişler. Beni bekletme dedi. 10 gün sonra döneceğim dedi. Annemleri getireceğim dedi. Ve gidiş o gidiş. Bir daha hiç geri gelmedi zaten. Hastaneye tek başıma gittim. O karnım büyüyor. Orada otururken o kadar utandım ki. İnsanlar laf eder. Birileri duyar, bu derler diye. O kadar utandım ki. Abimler oracıkta cezamı verirlerdi benim. Ben küçükken bizim köyde bir Semiha abla vardı. Dedikodu yüzünden canından oldu. Aynen böyle. Sonra köylüler ne yaptılar biliyor musunuz? O ailenin erkeklerinin sırtını sıvazladılar. Aferin size, iyi etmişsiniz diye. Bütün bunları düşünürken seninle karşılaştım işte bahçede. Siz ailenizi kaybetmiştiniz, anne babanızı bir gün evvel.
Rahmi ben seni kandırmadım. Sana sığındım ben. Anlıyor musun?
Ben de bu kadar güzel, bu kadar akıllı çocuk nasıl benim oğlum olur diye düşünür dururdum hep. Nasıl olur? Nasıl olur? Ben o kadar şanslı mıyım ya? Nasıl olur?
Abi nereye?
Murat geç kaldı da. Murat.
Rahmi. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne diyeyim ki ben? Ne diyeyim?
Ne oldu?
Yok bir şey. Bir şey yok.
Hadi binin.
Hala niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum canım. Geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.